Hanımların dikkatine. Overlock makinesi ayağınıza geldi. Halı, kilim, yolluk, paspas kenarına, halı flex kenarına overlock çekilir. beş dakikada yapılır, hemen teslim edilir. Hanımların dikkatine. Overlock makinesi ayağınıza geldi. Halı,
Hey, roll up. Oh, you wanna get up?
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Utku. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar G T A beş Gerçek Hayat yedinci bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bugün G T A beş Gerçek Hayat'ta halı dağıtacağız. Halı dağıtım işine devam edeceğiz. Hatırlıyorsunuz ki bir önceki bölümde halı yıkama dükkanımızı açmıştık. Güzelim Ford Transit'imizi almıştık. Ee, bugün de arkadaşlar halılarımızı dağıtacağız. Bizim eleman halıları alıyor, ben de dağıtıyorum. Videoya geçmeden önce bu arada abone olup like atmayı unutmayın. O kadar emek veriyoruz. Bu arada benim kılık kıyafeti falan da ayarladım. Şöyle güzel bir şey yaptım. Sonuçta biz patronuz değil mi yani? Neyse. Arkadaşlar e, Transit'in arkasında şöyle güzel bir plaka yaptırdım. Plaka çok güzel oldu. Şöyle plakalıklarımızı taktırdık bir de. Elemanımız zaten vardı. Eleman zaten içeride. O zaman hızlıca açalım arabamızı. Oyunumuzu oynayalım. Pardon, halılarımızı dağıtalım. Bu arada debriyaj pedalını ayarlayabildim sonunda. Düzeltmeye çalıştım, düzelttim yani. Çıkın lan. Çık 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 çık. Buradan çıkılmıyordu ki buradan ya. Şuradan çıkalım da. Şimdi bunlarla uğraştırmasınlar bir de beni. Aras Kargo selamlar. İşte şu an e, transit birazcık ayarladım arkadaşlar. Arabanın motor sesini falan değiştirdim. Daha demin bizim orada e, transitin yanında arkadaşlar daha demin şey vardı. Neydi onun adı? Tempra vardı. iki dakika gittim geldim, Tempra yok olmuş. Araba da iyi gidiyor normalde ama o kek çekti bize ha. Hızlıca gidelim şöyle. Arkadaşlar bugün nitro çekilişimizi de açıklayacağız bu arada, haberiniz olsun. Oğlum bu halıda ne kadar uzaktaymış ya. Ee, kargo op. Kargocu modundan e, yapacağım arkadaşlar dağıtma işlerini. Oğlum bu çocuk da ne kadar uzaktan almış halıları ya. İlla ki uzatacak video ya. Halıları, pardon, halı dağıtma olayını e, dediğim gibi arkadaşlar kargo dağıtma moduyla yapıyorum. O yüzden kargo modu var. Yani kargo almış olacağız yani. Şu an bizim maksadımız kargo dağıtıyor.
Hop, virajı kaçırdık. Hop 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 hocam. Hay ben bu çırağı ben var ya, ne yapayım ben ya. Arka arka niye beş altı tane Aras Kargo geliyor? Bunların hepsini ayarlayacağız arkadaşlar, merak etmeyin, bunları ayarlamamız lazım. Mesela benim arabaya da add-on yapmam gerekiyor. Çünkü araba nedense e, oyundaki arabalardan yaptığımız için o arabayı. Mesela gördüğünüz gibi orada mesela benim transitten var. U T K plaka yine. Add-on yaparsam bana özel oluyor araba. Onu ayarlayamadım. Onu ayarlayacağım, merak etmeyin. Hop hop hop. Çekti bizim transiti ya, çizdi. Neyse dur bakalım. Birazcık yavaşlayalım da şöyle. Aç bakalım hanımların dikkatine.
Hanımların dikkatine.
Overlock makinesi ayağınıza geldi. Efendim ayağınıza geldi overlock makinesi.
Overlock makinesi ayağınıza geldi. Halı, kilim, yolluk, paspas kenarına, halı flex kenarına overlock çekilir.
Hızlıca gidelim. Hemen gidelim.
beş dakikada yapılır, hemen teslim edilir.
Şahsen elimizde halı varmış gibi düşünelim. Gidelim. Overlock makinesi ayağınıza geldi efendim. Çiftçi halı yıkama. Los Santos'un en iyi halı yıkamacısıyız biz. Şöyle dağıtalım. Evet, beş yüz liramızı aldık. Hatta arkadaşlar bagaj açık kalsın, yavaş yavaş gidelim yani en iyisi. Bu şekilde iyi bizim araba. Böyle gidelim yavaş yavaş. Şöyle açalım şu müziğimizle.
Hanımların dikkatine. Overlock makinesi ayağınıza geldi.
Evet. Halı yıkamacı dediğim böyle olur kardeşim.
Halı, kilim, yolluk, paspas kenarına, halı flex kenarına overlock çekilir.
Overlock makinesi sesi olacak yani bu arabalarda. Aras Kargo selamlar kardeş.
beş dakikada yapılır, hemen teslim edilir. Hanımların dikkatine. Overlock makinesi ayağınıza geldi.
Çekme lan beni. Heh.
Halı, kilim, yolluk, paspas kenarına, halı flex kenarına overlock çekilir.
Şuradan. Efendim oğlum bu evler de hep var ya lüks evler he. Adamlar biliyor yapacakları iş.
beş dakikada yapılır, hemen teslim edilir.
Arabayı şöyle bırakayım da bari. Heh. Halıyı rahatça alalım. Halı ağır çünkü arkadaşlar bu halılar. Adamlar öyle bir halı koyuyor ki. Şu alalım şu halıyı da şuradan. Hop. Halımızı da aldık. Hemen halımızı verelim. Çiftçi halı yıkama efendim. Evet, halımızı verdik arkadaşlar. Hızlıca arabamıza binelim. İki tane halı kalmış şu anda. Yavaşça kaldıralım. Hemen şuradan halı yıkama şeyimizi de açalım.
Hanımların dikkatine.
Hop.
Overlock makinesi ayağınıza geldi. Halı, kilim, yolluk, paspas kenarına, halı flex kenarına overlock çekilir.
Arkadaşlar L S P D F R videoları da çekmeyi düşünüyorum. Yani normalde de çekmeyecektim L S P D F R. Çok ısrar ediyorsunuz arkadaşlar L S P D F R çek diye.
beş dakikada yapılır, hemen teslim edilir.
Bir de birazcık ben de birazcık istek geldi bana da.
Hanımların dikkatine.
L S P D F R çekesim geldi benim de birazcık.
Overlock makinesi ayağınıza geldi.
Hop.
Halı, kilim, yolluk, paspas kenarına, halı flex kenarına overlock çekilir.
Keydik adam valla. Girdik arkadan da. Nedense bana da bir L S P D F R çekme isteği geldi. O yüzden ben de çekeyim dedim arkadaşlar.
beş dakikada yapılır, hemen teslim edilir.
Ya yoksa çekmeyecektim.
İşte ne bileyim, çekmek iyi gelir diye düşündüm ya. O ne lan öyle orada? Bizim arabamız nasıl oluyor? Arkadaşlar oluyor işte ya. Mod deniyorum mesela. Gidiyorum Boxville'de yatıyorum. O arabayı kilitlemişim. Save almışım bir de gördüğünüz gibi. Şu taksi modunu değiştirmedim mi lan ben? Taksi moduna çok gıcık oldum ya. Hop. Kardeşim şu çocuklarınıza salmayın ortalığa ya. Git lan sen de. Bana ne, çaldırmasaydın. Buralarda ev olmadığı için direkt basıyorum oralarda. Evlerin olduğu yerlerde açıyorum o varlak sesini. Reis, neyi bekliyorsun neyi? Adam kargo bekliyor. Sen hala orada bekliyorsun ya. Adam kargo bekliyor kardeşim, kargo bekliyor. Yürüsene. Vallahi şimdi var ya, ineceğim kargolarını da çalacağım ya. Şunu bir önüne kırayım da şöyle. Hoppa. Hocam dikkat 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 hocam. Evet, şuraya da teslimat yapacağız. Şuradan direkt geçeyim ben. Hop, bagaj kapısını vermeyelim adamlara. Çık hocam çık. Bizim transiti aldığımız yer bu arada bura. İsmail'in evi. İsmail vardı burada. Bizden arabayı almıştık ondan. Umarım görmüştür bizi. Şuradan overlock sesini açayım da bak nasıl duymuyor bizi.
Hanımların dikkatine. Overlock makinesi ayağınıza geldi.
Dur lan, halıyı almadık. Elimiz boş mu gideceğiz?
Halı, kilim, yolluk, paspas kenarına, halı flex kenarına overlock çekilir.
Alalım şuradan halımızı. Koş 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 koş. Efendim çiftçi halı yıkama efendim. Halınızı buraya bıraktım efendim.
beş dakikada yapılır, hemen teslim edilir.
Şuradan halı kilim yolluk sesini de açalım.
Hanımların dikkatine. Overlock makinesi ayağınıza geldi.
Gel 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 gel.
Halı, kilim, yolluk, paspas kenarına, halı flex kenarına overlock çekilir.
Yanıma da şöyle bir tane adam alsam, şu çırağı da yanımda götürsem var ya çok güzel olacak da onun modunu ayarlayacağım da. Çık kardeşim çık.
beş dakikada yapılır, hemen teslim edilir.
Yürüyelim. Işıklarımızı da açalım ki görsünler. Buralar evlilik yer. Aç abicim sesi şuradan. Arkadaşlar burada shorts videoları falan da çekmeye başladım. Yani arkadaşlar geliştiriyoruz kendimizi ya. Geç abicim. O ne oğlum, adamla bildiğin mesajlaştık la. Şuradan geçeyim de şöyle. Geç dayı. Yine bir Aras kargo. Bu Aras kargoyu belki kaldırırım arkadaşlar. Çünkü hop. Dayı sen ne yapıyorsun? İneceğim şimdi, döveceğim. Dur ya bir dakika dur. Bir dakika abicim bir dakika.
Evet arkadaşlar, şu an arabamız da hasar aldı. Halılar da kirlendi yeniden. Neyse. Biz arabayı götürelim de. Bizim yere götürelim geri arabayı. Şerefsiz ya, arabayı keyiyor ya. Utanmasa götürecek yani. Bak gitti arabanın bagaj kapağı, baksana. Bu, buna şimdi biz nasıl halı dağıtalım? Adamlar diyecek sen sahtesin diyecek yani bana. Sen Utku'yu özeniyorsun diyecek. Arabaya bak, far gitti oğlum, farsız ya, patladı far ya. Ayıptır ya. Uyarıyoruz bir de gidiyor arabama giriyor ya. Bas abicim ya. Rezilliktir yemin ederim. Şuradan çıkın bakayım abi şöyle. Ben dükkana park edeyim de arabayı. Lan benim yerime mi park ettin bir de? Abi bak her şey üst üste geliyor ya. Bir de benim dükkanımın önüne park etmiş. Neyse şuraya bırakalım bari arabayı. Şuraya bırakalım hemen arabamızı. Bu bir seferlik yani, şu an videodayım diye yapmıyorum böyle. Şurada <clears throat> şey yapalım. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolar gelmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda arkadaşlar güzel bir güzel bir meslek yaparız yine. Bu arabayı da yine veririm çırağa, halleder arabayı da. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.